Mustafa TP at lan. Oç.
Tepat orospu çocuğu.
Aynen.
Yürüyüşünden belli amına koyayım bir şeyler oldu.
Hadi.
Ayşe ile konuşuyorum da tamam siktir. Başla hadi.
Ya bir TP atsın ya. Gel oğlum gel şuraya. Konuşun sonra. Gel. Ercan dur Ercan vurma Ercan. Ercan ananı sikeyim vurma dur. Başlayalım ya. Gel.
Buna kodum gitmiş. Aa 7-8 blok açmış ya.
<laughs> Kısayım mı?
3 blok falan açsaydın sikerdim ki seni.
Kısayım mı? Özgür.
Kanka bunu başka bir yerde çalıştıramıyor musun?
Kısayım mı kısayım mı? Lan çalıştırıyor mu?
Kıs biraz.
Nasıl diyeyim mesela böyle vuruyorsun adamı. Sıkıntı yok. Kısayım mı?
Kıs biraz. Böyle 3 hani hafif büyütüyorsun ya öyle yapsam
<clears throat> Çok çok az büyütün. Ha tamam. Hiç böyle yani fark etmiyor bile. Kapatsam bile olur benim.
fark ediyor oğlum. Sen
Bak renk diyorum görüyor musun?
dersin oğlum.
Ez. Ya orospu çocuğu.